Bu video Timuçin'in nasıl Cengiz Han olduğunun hikayesidir. Moğolistan tarihi hala tartışılmaktadır. Bulduğumuz kaynaklar neticesinde sizlere Cengiz'in devleti nasıl kurduğunu aktaracağız. Günümüzde Moğolistan olan toprakların kuzeyinde bazı göçmen kabileler bütün Moğol anlamına gelen Kahamak Moğol Konfederasyonu altında birleştiler. Bu konfederasyonda bulunan klanlardan biri de Bordijin kabilesiydi. Timuçin bu kabileye mensup olacaktı. Bu kabile Moğol Federasyonu'na birçok han seçmişti. Moğollar Tatarlar ile uzun süredir rakip ve münakaşa içindeydiler. Her an iki tarafta zayıf noktalarını gözetmekteydi. Biri düştüğünde diğeri hemen saldırıya geçmekten hiç çekinmezdi. Lakin Tatarlar Moğollara karşı üstün gelmiş ve neredeyse Kahamak Moğol Federasyonu'nu 12. yüzyılın ikinci yarısında dağılmanın eşiğine getirmişti. O dönemde Bordigin klanının şefi olan Yesugei bir kez daha Moğol klanlarını birleştirmeye çalışıyordu. 1171'de 9 yaşında olan oğlu Timuçin ile komşu klanın şefinin kızı olan Börte ile bir evlilik düzenledi. Yesugei Tatarlar tarafından düğün sırasında zehirlenerek öldürüldü. Babasından kalan boşluğu doldurmak isteyen Timuçin bu girişimde başarılı olamayıp Yesugei'den sonra söz sahibi olan beylerce ailesiyle birlikte sürgün edildi. 6 yıl boyunca Timuçin fakirlik içinde yaşadı. Hatta bir sebepten köle bile yapılmıştı. Her şeye rağmen kara gün dostları yanında olmuştu. Kan kardeşi Cemuka ve Karaitlerin hanı Tuğrul Han'ın yardımıyla kendi kabilesini kurdu. Cemuka ile Timuçin birçok kez birlikte akınlara ve yağma girişimlerine katılmış ve zafer ile dönmüşlerdi. Lakin ikisini karşı karşıya getirecek sebepler vuku bulmaya başlamıştı. Cemuka geleneksel Moğol aristokrasisini desteklerken Timuçin kabile dışından insanları yönetime yerleştirdi. Popülerleşmesinden endişelenen Cemuka 1187'de 30.000 kişilik bir orduyla Timuçin'e saldırdı. Timuçin, Cemuka karşısında ağır bir yenilgi aldı. Timuçin bu yenilgiden sonra ortadan kayboldu. 1197'de Timuçin'i Birleşmiş Moğol askerlerinden oluşan bir orduyla Jin Hanedanı tarafından görevlendirilmiş Tatar ordusuyla savaştığını görüyoruz. Timuçin bu savaşta babasının intikamını almış, tüm Tatar beylerinin kellesini mızrağın ucuna asmış ve savaş meydanına saplamıştı. Soylu olmayan Tatarları da ordusundaki birliklere davet etti. Timuçin bir cihan hanı olmak istiyordu. Bunu da sadece Moğol kabileleriyle başaramazdı. Diğer milletler de onun ideası peşinden gelmeliydiler. Bu sebeple kabileler arası yemin ve kan bağı yerine yetenek ve sadakat üzerine yeni bir otorite kurdu. Timuçin vatandaşlarını ve askerlerini teşvik etmek için savaş ganimetlerinin bir kısmını vaat etti.
Nihayetinde yürürlüğe soktuğu yasalarla yeni bir kanuni düzen oluşturdu. Timuçin'in her zaferinde daha çok asker ordusuna katıldı ve Moğolları bir orduya çevirdi. Timuçin'in ordu yapısında Türklerin büyük hanı Mete'nin onluk sistemini uygulamaya soktu. Böylece ordunun yönetim şekli kolaylaştı. Ama Cengiz'in ordusundaki yasalar daha katıydı. 10 kişilik bir birlikten bir kişi kaçarsa diğer 9 kişi de öldürülürdü. Bu tarz katı uygulamalar mevcuttu. 1201'de birkaç muhalif klandan oluşan kurultay Cemuka'yı hanları ilan ettiler. Bu olay Cemuka ile Timuçin arasında süregelecek 5 yıllık bir savaşın fitilini ateşlemeye yetti. Timuçin 13 cephe savaşında kan kardeşini bozguna uğrattı. Aynı yıl Timuçin Moğol liderlerinden oluşan başka bir kurultay kurdu. Bu kurultay onu hükümdarları olarak seçti ve Cengiz Han unvanını verdi. İlk kez savaşan kabileler tek devlet, tek bayrak ve tek otorite altında birleştiler. 1209'da Moğollar güneybatıdaki güçlü Liao Hanedanlığı'na ilk istilalarını yaptılar. Cengiz Han meydan harplerinde ve sur olmayan yerleşim yerlerini kolayca ele geçirmişti. Lakin surları ve iyi teçhizatlanmış şehirleri almakta zorluk yaşamıştı. Bu da Moğolların daha kuşatma yapabilecek teknolojiye sahip olmadıklarını bize göstermektedir. Moğollar bu sefer de kuşatma silahlarının önemini anlamışlardı. Kuşatılmış şehirler açlığa ve hastalığa mahkum edildi. Liao İmparatoru Cengiz Han'a bağlılığını göstermesi ve ülkesini teslim etmesi gerekiyordu. Bu zamana kadar Jin Hanedanlığı Moğolları kuzey sınırlarındaki bir illet olduğunu düşünüp küçümsemişlerdi. Lakin Cengiz'in Liao seferinden sonra uyanmaya başlamışlardı. Artık Moğolların hafife alınmaması gerektiğini idrak etmeye ve bu konu hakkında çalışmalara başlanması gerektiğinin farkına varmışlardı. Moğolların boyundurukları altına girmesini talep etmeleri savaşa sebep olmuştu. 1211 Mart'ında Cengiz Han tüm Moğol liderlerini topladı ve Çin'e karşı savaş hazırlıklarını başlattı. Jin devasa bir nüfusa sahipti. Böylece 800 bin piyade seferber etti. Lakin çoğu eğitilmemiş çiftçilerdi. Bununla birlikte 150 bin iyi eğitilmiş süvari de topladı. Bu muazzam ordu Çin Seddi boyunca garnizon olarak kalelere yerleştirildi. Bu arada Moğollar 90 bin kişilik bir süvari ordusu kurmuştu. Bu ordu 3 ana bileşenden oluşuyordu. Öncü, hafif süvariler, parçalı yaylı atlı okçular ve kavisli kılıç ve kargılarla silahlandırılmış ağır süvariler. Bütün askerler çok iyi eğitilmiş ve oldukça sadıktılar.
Çin Seddi hala tamamlanmamıştı. Bu sebeple Cengiz Han ordusunun atlı olmasının avantajı ile Çin Seddi'nin etrafından dolaşmıştı. Moğollar iki orduya ayrıldı. Ana ordu Han'ın kendisi tarafından yönetiliyordu ve 60 bin kişi gücündeydi. Diğer 30 bin kişi ise Cengiz Han'ın oğlu Ögeday tarafından kontrol ediliyordu. Dotang şehrine saldırmak için görevlendirilmişlerdi. Cengiz Han ordusuyla beraber Pekin'i koruyan Gyeongyong geçidine ilerledi. Fakat Yoling geçidinde onu bekleyen Jin ordusunun bulunduğu yerde durdu. Moğollar aylarca Jin'in ordusunun hamle yapmasını beklediler. Fakat Jin'in ordusu pozisyonlarını korudular. Cengiz güvendiği generallerden Cebe ve Sübeday'ı küçük bir orduyla batıdaki Voishia kalesine saldırması için görevlendirdi. Jin ordusu ve komutanları yok edilmişti. İkinci ordu Yaoling'de bekleyen ana kuvvetle birleşince dağlık arazideki orduya saldırdı. Cengiz tepelerin üzerinden birlik gönderdi. Onları geri püskürttü. Jin generalleri bunun imkansız olduğunu düşünüyorlardı. Çinliler iki taraftan da daha büyük bir kuvvetle saldırdı. En iyi Moğol generallerinden biri olan Cebe, geleneksel bozkır taktiği olan aldatıcı geri çekilmeyi uyguladı. Bizim tabirimizce hilal taktiği. Kısa bir muharebeden sonra Moğollar ganimetlerini bırakıp kaçıyormuş gibi davrandı. Jin savunmacıları yemi yuttu ve savunma tesisatlarını bırakıp kovalamaya başladılar. Ölümcül bir tuzağa düştüklerini bilmiyorlardı. Binlercesi her taraftan Moğol okçuları tarafından saldırıya uğradı. Çin darmadağın olmuştu. Bu tarz bir yenilgiye yabancı bir ulustan yüzyıllar öncesinde Türkler tarafından tatmışlardı. Artık Çin'in kapıları Moğollara açılmış gibi duruyordu. Moğollar kış için çekilmeden önce geri dönerken geçtikleri her yeri yağmaladı. Bu yağmadan sadece surları olan yerler kurtulabilmişti. 1213'te Moğollar geri geldiğinde kırsal alanların yağma edilmiş olmasından Çinlilerin bir ordu kurması önlenmişti. Moğollar birçok kaleyi ve şehri kuşatmaya başladı ve düşmanın kuşatmayı kırmaya çalışmasını bekledi. Yarma girişimine kalkan Çinliler kolayca imha oluyordu.
Şehirler bir bir düştü. Teslim olan şehirlerdeki sakinler ya köle yapıldı ya da öldürüldü. Buna rağmen mühendisler, sanatçılar, tüccarlar, doktorlar, öğretmenler, din adamları ve yöneticiler bağışlanıp Moğol ordusuna katılmaları istenildi. Geri kalanların çoğu et kalkanları olmak üzere diğer kuşatmalarda kullanıldı. Öncü birlikler olarak ilerleyerek okları engellemek veya düşman okçularını ateş etmekten vazgeçirmeye çalışıldı. Kuzeyde güvenlik sağlanınca Cengiz, başkent Pekin'e yürümenin zamanının geldiğini belirterek ordusunu Pekin etrafına getirdi ve otağını buraya kurdu. Moğollar şehri açlığa mahkum etti. Lakin birkaç ay sonra salgın hastalıkların Moğol kampında yayılması üzerine Çin İmparatoru ile görüşme ayarlandı. Barış yapmayı yağma için izin, insanlar, atlar, kızlarla beraber boyun eğmeye karşılık barış yapıldı. Böylelikle Moğollar hazineleriyle birlikte Çin'i terk ettiler. Moğolistan'a dönüş yolundayken bir ulak tarafından Cengiz Han'a haber geldi. İmparator sarayını güneydeki Kaifeng'e taşımıştı. Bu han deliye çevirdi. Bu olay Jin'in intikam almak istediğinin habercisiydi. Moğollar çabucak Pekin'e geri döndü. Şehri kuşattılar. Tahrip edip yağmaladılar. Haftalar boyunca binlerce at arabası Moğolistan'a ganimetleri götürdü. Şehirdeki yangınlar yaklaşık bir ay sürdü. Cengiz ihanetin bedelini affetmemişti. Böylece Büyük Cengiz İmparatorluğu'nun sermayesi Jin Hanedanlığından sağlanmıştı. Artık Asya'nın bozkırlarında güçlü bir şekilde varlığını hissettirmeye başlayan bir devlet vardı. Moğol İmparatorluğu.